Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve Call of Duty 2. Dünya Savaşı World War II serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Birinci bölümde Nazileri Fransa topraklarından çıkartmak için Omaha Beach çıkartmasını, yani Normandiya çıkartması ismindeki o meşhur çıkartmayı gerçekleştirerek serimize başlamış ve 2. Dünya Savaşı'na, yani 65 milyon insanın hayatını kaybettiği o büyük savaşta yerimizi almıştık. Bir Daniels isimli bir asker olarak dostlarım 6 Haziran 1944'te çıkartmayı başarıyla sonuçlandırmış ve sahilin uç kısımlarını ve tepe kısımlarını güven altına almıştık hatırlarsanız. Şimdi hikayemiz kaldığı yerden devam ediyor efendim. Bakalım neler olacak. Operation Cobra, Cobra Operasyonu.
It's 7 weeks since D-Day. To break out of Normandy, we're pushing inland to secure Marigny. That's how we'll control the roadways and plow across France to Paris. Liberation's coming soon.
Görev için şunu diyor, söylüyor arkadaşlar. Cannes'dayız. Fransa'nın Cannes şehrinde 25 Temmuz 1944 yılında Cobra Operasyonu isminde bir operasyon ile devam ediyoruz hikayemize. Normandiya çıkartmasından tam 7 hafta geçmiş ve Normandiya çıkartmasının ardından sahil boyunu güven altına almamızla birlikte iç hatlara doğru ilerleyiş devam etmiş ve Marigny bölgesini güven altına alabilmek için ilerlemeye başlanmış. Ve eğer orası da güven altına alınırsa ardından bir sonraki yer, güven altına alınması için ilerlenecek yer Paris olacak. Ve şunu diyor Daniels: özgürlük yakındır.
Me and the fellas, I'd say we're doing pretty good.
Ben ve dostlarım bazı şeyleri, yani şu nasıl söyleyebilirim, iyi üstesinden geliyorduk.
Not good enough for Pearson, but nothing is.
Pearson'a göre iyi değildik ama o kadar kötü de değildik.
Maybe I'll get home by Christmas with a couple medals on my chest.
Belki de yılbaşında, Noel'de göğsümde bir
But first, we gotta take Marigny.
Schmeling beats LaMotta.
madalyayla birlikte ailemin yanına dönebilirim.
Schmeling would have KO'd LaMotta.
Kim bilir? Belki de tabutta.
No way. And Schmeling's a Nazi. I'd shoot him in a heartbeat.
Now, they made him their poster boy. That guy didn't have a choice.
We all got a choice.
Evet, bizim ana karakterimiz Daniels zaten.
Marigny just sat there Oh, that's enough mouth.
Hani şu an oturan kişi bizim kontrol ettiğimiz karakterimiz,
All right. What about Louis versus Sugar Ray Robinson?
If we're talking 1938, Louis Robinson wins hands down.
biliyorsunuz.
Hey. Oh, look who came back for more.
I thought you were out another week.
Not after I heard about the tough SOBs were about to take Marigny.
Zussman iyileşmiş. Bir ilk bölümde bıçak yemişti karnına.
Well, playbook's working.
Kendine gelmiş.
At this rate, we'll be home by Christmas.
Tekrar savaş alanında.
Don't just stand there. Let's see.
Bak öylece durma, tamam bak göreceksin, yılbaşında ailemizle birlikte olacağız dedi.
Not bad, eh?
Hadi göster yaranı nasıl dedi.
I've seen worse.
Glad to have you back, Prep.
Evet, hiç fena değil. Hadi bakalım.
Good to be back, sir. All right, fellas. We got a unique opportunity here.
Evet, burada önemli bilgi var dedi.
This is our chance to break out of Normandy. It won't be easy. The hedgerows are heavily defended. We got reports of Kraut armor in the area. But if we can hold and secure Marigny, we own the roadways. And if Zussman can take a knife in the gut and come out swinging, I like our odds just fine.
I always bet on a winner, sir.
For Turner, shielding us is his noble calling.
Let's move.
Hadi bakalım, hareket zamanı çocuklar.
War just has a habit of getting in the way.
Marigny'yi ele geçireceğiz ve yol hatları bizim olacak. Böylelikle Kobra operasyonunu tam anlamıyla gerçekleştirirsek Paris'e giden yolda güvenli hattı sağlamış olacağız. Uçaklar şov yapıyorlar.
All right, first platoon, we're rolling out.
Hadi bakalım.
Let's go, let's go.
Oo, tank bölümü. Hadi bakalım, tankla ilerleyeceğiz. Haydi bismillah. Oh.
Hey, you know, a wound like this takes 8 weeks to heal.
I'm ready, Sergeant.
Bak, bu yaranın iyileşmesi 8 hafta sürer biliyorsun değil mi?
You've got my word.
Ben hazırım efendim.
Oh, your word, huh?
Ha, sözümü vereyim dedi.
Don't mean shit to me.
Ha, sözün demek ha. O benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Ha?
So you're good, huh?
İyi misin yani? Yarana böyle vurunca iyi misin?
Just fine and dandy, sir.
İyiyim efendim. İyiyim ve hazırım.
You got guts, Private. I just don't want to see him.
Yaranı kendine sakla. Orada yara çektiğini, acı çektiğini veya geride kaldığını görmeyeceğim.
Tank's rolling.
Bunu görmeyeceğim dedi. Çünkü bir yerde de haklı.
Hang on tight, boys. It's gonna get rough.
Arkadaşlarını riske atıyor.
What else is new?
Hadi bakalım çocuklar, sıkı tutunun.
I think Pearson likes you.
Huh. Like a lion likes a steak.
Let's go, let's go!
Gidiyoruz, gidiyoruz haydi. Kayıp düşmek istemezsiniz değil mi? Askerlik anılarınızda tanktan kayıp düştüm diye saçma bir hikaye anlatmak istemezsiniz. Bu yüzden sıkı tutunun.
Looks like you're holding up all right.
Yeah, how about yourself?
I couldn't let you guys have all the fun.
Bu eğlenceyi kaçıramazdım.
Fun's not allowed under Pearson.
Bu eğlenceyi siz çocuklara bırakamazdım. Tabii ki geleceğim dedi.
You know why he's always writing you?
Zussman.
Kasserine Pass.
Zussman'a bak sen ya.
Lost my best friend there.
Karnına bıçak yedi. Bayağı da derin yedi.
Yeah, earned him an Article 15 and a demotion.
Ama dönmüyor savaştan. Helal olsun.
He had to be a hard ass, and his men paid the price. Mission was FUBAR, a massacre.
Arkadaşlarına ve ordusuna sadık bir asker.
Nazis had no mercy. Hell, we only survived because they didn't have time to seal the western exit.
Nazilerin hiçbir zaman hani şeyi olmadı zaten.
Almost lost everything thanks to that son of a bitch.
Acıması olmadı.
But Turner still ain't over it. Matter of fact, he was the one who wrote him up.
Onların bu acımasızlıklarına ders vermek için, onları o acımasızlıklarını gömmek için buraya geliyoruz
Pearson figures if he makes you a model platoon, he'll get it scrubbed.
Only we're doing the scrubbing.
zaten biz.
<laughs> Yeah, now you're getting it. It's why he's never gonna give up. He'd kill to have it removed.
Hey, you know what I'd kill for?
Yalnız grafikler çok güzel gözüküyor ya.
Decent grub.
You just had supper.
Hey, shit on a shingle doesn't count.
Hey, how about barbecue, eh?
Şimdi arkadaşlar tanklarla birlikte Marigny bölgesine doğru ilerliyoruz. Orayı kontrol altına aldığımızda Paris'e giden güvenli yolunda kontrollerini ele almış olacağız.
They never stood a chance.
Bu da Paris'e geçişimizi kolaylaştıracak.
Guessing no to the open casket.
Yeah, that's somebody's son.
Böylelikle Nazileri Fransa'dan atmak için en büyük adımlardan bir
Nah, it's a Kraut.
Daniels is right.
tanesini burada atmış olacağız şimdi.
They're not all bad.
They did give us Kepler, Mozart.
All right, college.
Marlene Dietrich,
See, that's more like...
Don't forget about their inventions. You got the printing press, electron microscope.
Frankfurters.
You guys are killing me.
You guys hear that?
Çocuklar duyuyor musunuz sesi?
Headed this way! Stuka, inbound!
Bu taraftan geliyor. Stukaslar yaklaşıyorlar. Of!
Mierda! Clear the tank!
Tankları boşaltın!
Enemy tank!
Düşman tankı, düşman tankı!
Get off the road! We'll circle around! Move! We have to protect our Shermans. That's flak fire in the distance. We're gonna capture one of their AA guns to bring down those Stukas.
Sherman'larımıza, araçlarımızı korumamız lazım.
MG's in the barn!
İlerideki taramalı silah, araçtaki taramalı silaha ulaşmalıyız.
Everyone down! We gotta get those MGs!
Hadi.
Flanking left and right! Go, go, go!
Senin önüme geçiyorsun. Alın lan. Oturun bakalım. Aaaa!
Target's on the second floor.
Devam, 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 devam. El bombası, el bombası.
Push into the barn.
Çiftlik evine doğru ilerlemeye devam edin. İttirin şunları.
Up top. Moving.
Ah! Yere saplarım seni. Eyvallah hocam. Güzel, güzel, güzel. Zussman. İlk yardım.
Clear.
Tamam, temiz, temiz.
Barn secured.
Çiftlik güvende, çiftlik güvende.
Push into the field! We need to rally with our tanks!
Tarlalara doğru ilerleyin, tarlalara ilerleyin. Tanklarımıza ulaşmamız lazım, hadi.
Uçakları indirmek için tank silahlara ulaşmamız lazım. Yoksa tüm tanklarımızı yok edecekler.
Move! Push them back!
Diyor komutanımız. Gördü beni, gördü beni. Ah!
Grenade! Toss it out a grenade!
Zussman!
Get after them!
Come on, they're on the run! Keep pushing!
Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Kovalayın şunları. Hadi çocuklar, ittirin şunları, ittirin ormanın derinliklerine doğru, hadi.
There's the flak gun! He's getting close!
Those Stukas are killing our tanks!
Armor needs our support! We're gonna take the AA gun behind that tree line!
Öyle bombadan kaçarsın ama mermime gelirsin.
There's the AA gun! Let's clean up these krauts and help our tanks out!
Hadi hadi şu bölgeyi temizleyelim ve silahımıza ulaşalım, hadi. Vallahi uçak savar orada.
Throwing a grenade!
Otur lan bombaya. Öyle oturursun işte.
Get on that flak gun and take out those Stukas!
Ulan denk getiremedim bir anda.
Those bombers are killing our armor! You gotta take them down!
Bu bombacılar bizim araçlarımızı yok ediyor.
Here they come!
Hadi yok et şunları.
3 o'clock!
Saat 3 yönünde mi?
He's going down!
Tamam, biri gitti.
Got one!
İki gitti.
Guy on the radio sounds pissed. Krauts don't know what's happening.
More coming in! 1 o'clock!
Daha fazlası geliyor. Telsiz konuşmalarından daha fazlasının geldiğinin bilgisini alıyoruz.
Direct hit!
Ah.
They're on to us!
Stuka's attacking our position!
Nice shot, Daniels!
11 o'clock, high!
Tamam, biri daha gitti.
It's going down!
5 o'clock! Got one!
Yok ederim sizi.
That's all you got?
Yok ederim.
Not yet! 3 o'clock! 1 o'clock, high!
He's going down!
Tamamdır, tamamdır.
There's too many!
Stay sharp!
Tamam, o da gitti.
Target ahead! 1 o'clock, high!
Hit him, Daniel!
That's all of them. Good job, Daniels.
Tamam, hepsi bu kadardı. Güzel iş Daniels, güzel iş.
Hey, Perez! Hey, Perez! You okay?
They got my buddy Mills in the ambush, but we hit him back hard.
Perez, iyi misiniz çocuklar? Fena pusuya düştük ama dönüşümüz güzel oldu.
The holdouts are dug in with packs up ahead. Gotta clean them out.
All right, Pearson, take a fire team through the orchard and find an overwatch position.
İlerideki grubu temizlememiz lazım.
After you soften up the packs, I'll lead the main assault with Perez.
Peki Pearson ekibini al ve tepten bizi izleyecek bir noktaya geç. Ardından
Yes, sir.
Daniel, Zussman, you're with me.
irtibatta kalacağız.
Come on.
Zussman, Daniels, sizler benimlesiniz. Pekala. Gitmemiz gereken noktaya gideceğiz de bakalım.
Perez says Pak 38s. What the hell's that?
German artillery. Tank killers. Didn't you read the briefing?
Biz sızma ekibiyiz, hadi.
What are we supposed to do against tank killers?
I was wondering that myself.
Ulan elmayı sigara derler mi acaba? Lan kıpkırmızı da elmalar ya.
It's one of ours. P-47.
İnsanın yiyesi geliyor.
Damn it. Wish I would have gotten to that flak gun sooner.
Can't blame yourself.
Those are civilians.
Bunlar siviller.
This is a war crime.
No shit, Cal.
Bu bir savaş suçu.
We're fighting Nazis.
Hiç öyle bir şey yok. Burada Nazilerle savaşıyoruz. Onlar savaş suçu, savaşta adil olan şeyleri ya da olmayanları bilmezler.
Over here. We've got a vantage point.
Onlar sadece katliam yaparlar.
Get out your binoculars. There's Perez and his boys.
Perez ve çocuklar o taraftan geliyorlar, tamam.
They're heading right into hell.
Onlar bir cehenneme doğru giriyorlar adeta.
We gotta hit those pack operators hard. Everyone open fire!
Ateş açın!
I got eyes on two packs. Daniel,
Take those dead! One more!
Patlayıcılara sıkın, patlayıcılara!
That sniper rifle, Daniels! That Pak 38 still has a gunner! It's firing on our tank!
those Pak 38 crews are down. Our tanks are moving up.
Let's mop up the rest of the Krauts in the trenches!
Tamam, gönderdim birini daha.
German infantry!
Gitti.
Our position spotted!
Sergeant, call them out!
Güzel.
All clear! Watch out! Friendly tanks coming over the trenches!
Dikkat edin, siperlerden geçecek tanklarımız. Geç hocam, geç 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 geç. Hoppa. Geri geldiğinde tanka yol vereceksin.
Another enemy position just past the hedges. Fall in behind the tanks.
Everyone fall in!
Hadi hadi hadi, herkes tanklara, herkes tanklara. Boşaltın siperleri.
Stack behind the tanks. Let's put these rhinos to good use. All tanks forward.
Tamamdır, tüm tanklar ilerleyebilir. Bize kalkan olacaklar.
MG-42!
MG42, dikkat edin. Tankların arkasında kalın.
Use the tanks for cover!
We got Krauts running out of the trenches!
Rifles ready!
Lob it a grenade!
Otur lan o bombaya. Çok güzel be.
Gunner, target that MG-42 nest, right side!
Grenade out!
Fire!
Perez, açın şu yolu Perez.
Gunner, target that MG-42 nest! Fire! Keep moving with the tank! Target the tanks! Cease fire! Cease fire! Keep pushing! More Germans behind this ridge! Over here!
Zussman. Zussman.
First aid kit ready when you are!
You have enough, but
The Germans are retreating!
look at them run!
Naziler geri çekiliyor. Hadi hadi hadi.
Keep moving! Keep pushing forward!
Sizin için geliyoruz.
Grenade out!
Güzel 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 güzel.
Incoming! Allied tank is down! Taking fire from Pak 38!
Tanklarımızdan biri düştü. Tanklarımızdan biri düştü.
Need eyes on him! We can't advance until those Pak 38s are down! Get the high ground and take out the Pak 38! Those tanks button up! Come here, Daniels. Let's move up to the barn.
Ah! Onun silahını istiyorum onu. O silahı istiyorum ben.
First aid kit ready when you are!
Kafanı parçalarım senin.
Enemy troops! Approaching from the north!
Daniels, pick up hit those packs.
Hadi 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 ilerleyin.
Could use some help.
I see three catch. Hit the ammo cache. You got it. Two more. Daniels, keep it up.
Güzel.
Shoot, Daniels. Tanks are moving. We gotta sweep the trenches.
Thanks for the fire support, Daniel.
Tanklara doğru hadi çocuklar, tanklara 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 atlayın.
All tanks, light up those trenches. Let's clear it out.
Tankları siper alın.
Pearson, get your men up there and clear those trenches.
Pearson, adamları şu ileriye doğru al da şu siperlerin hepsini temizleyin. Başım gözüm üstüne.
Don't shoot. They're surrendering. Hold your fire.
Down!
Get down.
Yat lan yere. Yat yere.
Hey, it's Turner. They're all right.
Hey, bu Turner, onlar hayattalar ve iyiler.
Hey, it's Turner. They're all right.
Tamam, Turner ve adamları geri döndü. Güzel.
Lieutenant.
Teğmen.
Hold on. CO approaching.
Bekle. CO geliyor. Aa, general.
All right, listen up.
Pekala, dinleyin bakalım.
Charlie Company's under assault near the church. They need ammo and fire support. Send a squad immediately.
Aa, kilisenin yakınlarında bir destek isteniyormuş
Sir, we're already stretched pretty thin.
Then stretch thinner.
bizden, kilise yakınlarından.
Yes, sir.
Önemli derece, yani önemli derecede oraya desteğe gideceğiz. Kiliseye yardıma, kilise tarafındaki ekibe yardıma gideceğiz.
We can take the jeeps, but we're gonna need armored support.
Pekala.
That's the plan. Perez!
Jipleri alabilir ve desteği sağlayabiliriz.
Pearson will follow you with the squad.
Pearson, sen Perez, Pearson ekibini takip edeceksin.
Can't do it. Just got orders from Collins. We're heading west with the 11th.
Bunu yapamayız çünkü emirler Collins'ten geldi.
Boys are running out of time.
Buradan ileriye gidemeyiz.
You're on your own. Take the jeeps and head out.
Tek başınasınız çocuklar.
Move!
Jipleri alacaksınız ve gideceksiniz.
All right, snap to it.
O ateş desteğini ekibe sağlamamız lazım.
Charlie's up shit creek and we're the paddle. Let's go. Let's go!
Pekala, hadi çocuklar. Şu pedallara ve direksiyonlara geçin de gidelim artık. Charlie Company C'ye doğru.
Hey, which way to Marigny?
Charlie'ye desteğe gidiyoruz.
Follow this road to the next village over. Big turn coming.
Yolu takip edin, bir sonraki köye ulaştığınızda hedefe dolaşacaksınız dedi.
Go easy. The road splits up ahead.
İleride yol ikiye ayrılıyor. Devam devam.
Keep an eye out for retreating Krauts. They'll run right on top of Charlie Company. We gotta get there first.
Hadi hadi hadi, onlara oraya kilise tarafına çabuk ulaşmalıyız hadi.
Swing left. Look out! Daniels, Krauts up ahead. Keep going. Go right. Go ahead.
Ah!
Panzers ahead. Watch out!
Tank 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 tank.
Close one.
Taking fire! Need
Almost there, hang on! Floor it!
Geldik, neredeyse geldik. Telsizden duyabiliyorum onları.
Which way? Ah, straight! Go straight!
Hold on!
Ah!
Ah!
Hard right!
Zorlaştı aracı kontrol etmek.
Shit!
Hayır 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 hayır.
Zussman! Grab the wheel!
Zussman!
I'm getting on the gun!
Direksiyona geç. Benim silah almam lazım.
I'm on it! Enemy jeep! Grab jeep! Dead ahead!
Kolunuzu bacağınızı koparırım öyle sizin.
Charlie's counting on us.
Road's blocked!
There's an opening. Hold on! Enemy troops! House on the right!
İlerle Zussman, ilerle.
Straight ahead! Take them out! Almost there! Hang on! Charlie Company's in that house! They're all over the house! More coming in!
Tamam tamam tamam. Bizim ekip bu evin içinde.
Circling left! Don't let up! That's all you got?
Yapabildiğiniz bu kadar mı ha? Hadi saldırın.
They're falling back!
Geri çekiliyorlar, geri çekiliyorlar.
Clean up the rest!
Ne demek lan geri çekiliyorlar?
Set up a perimeter by the road.
Benden mermi yemeden nereye bu geri çekilme?
Just a few more!
All clear!
Temiz, temiz.
Rally up!
Pekala, toparlanın.
We gotta stop meeting like this.
Don't you be going soft on me, Murphy.
Well, thanks for showing up when you did.
Evet, gerektiği zaman da ortaya çıktığınız için teşekkürler dedi.
Thank Captain Davis, it was his orders.
Asıl kaptan Teğmen Davis'e, Komutan Davis'e teşekkür edersiniz.
Okay. It's too late to press on. But looks like you boys got a reprieve.
Pekala, bunların son baskı yaptıkları bölgeydi.
Excuse me, Sergeant. Isn't half the Kraut army on the other side of those buildings?
Görünüşe göre burayı ele geçirdik.
Couldn't we find a better place to set up a perimeter?
Sure, Private, why don't you book us a room at the Ritz?
Sir, he's scared is all.
Why don't you worry about your own problems? Like how that side is going to hold up tomorrow.
I'm right as rain, Sergeant.
Daniels, why don't you watch him? The only thing more dangerous than the enemy is pride.
Daniel, sen neden ona göz kulak olmuyorsun? Valla düşmandan daha zarar verebilecek bir şey varsa o da gururdur dedi.
Rest up, boys. We take Marigny at first light.
Hani o askerlik gururu, o ben savaşacağım gururu yaralı olmasına rağmen o bizi daha da kötü duruma sokar şeklinde konuştu.
Can't believe I'm fighting alongside Zussman again. He's holding up all right, considering we just blasted through miles of hedgerows.
Bölüm sonu dostlarım. Evet, Operasyon Kobra, Kan bölgesini, Fransa'nın Kan bölgesini ele geçirdiğimiz, daha doğrusu Kan bölgesinde bulunduğumuz Marigny bölgesini ele geçirdiğimiz 25 Temmuz 1944 gününden anlatacaklarımız bu kadar.
You'd think Pierson might go a little easier on him. You'd be wrong.
Evet, Zussman yaralanmasına rağmen tekrar savaş alanına, bu kanlı topraklara savaşa geri döndü. Buna inanamıyorum diyor Daniels. Hani Bunun dışında onun savaşa dönmesi ve savaşmaya yaralı olmasına rağmen, karnında kocaman bir yara olmasına rağmen onun savaşıyor olması Zussman için her ne kadar doğru olsa da bizim tim komutanımız Pearson için hiç de doğru bir şey değil bu. Onun yaralı olduğu halde savaşması diğer arkadaşlarını tehlikeye atması olmakla birlikte bize yarardan çok zarar verdiği görüşünde Pearson. Evet, ama onu fikrinden vazgeçirmek, yani Zussman'a dinlen, savaşma, biz buraları halledeceğiz demek de kolay değil. Neyse. Bir sonraki bölümde dostlarım, 3. kısımda bakalım bu kanlı savaşın hangi noktasına gideceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bölüm bölüm, her bölümde bir operasyonu hallettiğimiz Call of Duty serimiz sizlerle birlikte, sizlerin beğeni ve yorumlarıyla, ki ilk bölüme göstermiş olduğunuz beğenilere sonsuz teşekkürler, devam edecek efendim. Hoşçakalın.